Bir Kampçının Günlüğünden merhaba. Üçüncü kez Türkiye turuyla yine sizlerin karşısındayım. Biraz heyecan var tabi. Tam bir Türkiye turu sayılmaz aslında. İstanbul'dan başlayacak turum sahil boyu ilerleyerek Giresun'da son bulacak. Giresun'da bir müddet kaldıktan sonra tekrar İstanbul'a geri döneceğim. Rotayı sizlerle paylaşıyorum. Rotayı size ben buradan göstereyim. Şile yolu üzerinden Kefken, Karasu, Kocaeli, Zonguldak Ereğli, Amasra. Amasra'ya kısmetse bir kez daha gideceğim. Bu üçüncü olacak. Cide, İnebolu, Sinop, Samsun, Ordu ve Giresun. Giresun'da şurada yaylaya çıkacağım. Buradan memlekete geçeceğim. Dönüşte de Suşehri, e, Suşehri, Sivas, Zara, Sivas, e, sonra Yıldızeli, Yozgat, Kırklareli ve Ankara. Ankara'ya geçeceğim. Ankara'dan yola devam edeceğiz. Polatlı, Eskişehir, Bozüyük, İnegöl, Bursa. Bursa'dan yine aynı şekilde Karacabey, Bandırma, Biga ve Lapseki'ye geçeceğiz. Buradan da karşıya Gelibolu'ya geçeceğiz. Şarköy, bu bölgeden Tekirdağ'a geçiyorum. Kavakköy, herhalde burada, buradan doğru ilerlerim. Bu şekilde Tekirdağ'a geçeceğim. Tekirdağ'da da Uçmakdere'ye uğrayacağım. Aklımdaki rota orası. Buradan da İstanbul'a yol, doğru devam edeceğiz. Ve turu bu şekilde İstanbul'da sonlandıracağız. Bu rota uzayabilir de kısalabilir de, tamamıyla o anki harcamalarımla alakalı bir durum. Geçen yıl bu zamanlarda ben çoktan yola çıkmıştım. yirmi dört Haziran Çarşamba saat sekiz. Ben yola çıkıyorum yavaş yavaş. Yeni kalktım. Kahvaltımı yaptıktan sonra yoldayız inşallah. iki bin yirmi bir yirmi dört Haziran'da turumu gerçekleştirdim. Hatta Kurban Bayramı'nı yolda geçirdim. Akşam çadırımı kurdum. Sabah toplayıp e, Kurban Bayramı namazına gitmiştim. Datça yolundaydım. Saat sıfır beş kırk sekiz günlerden salı. Kampımın yirmi yedinci günündeyim.
Bugün benim için özel bir gün. Kurban Bayramı namazına gideceğim. Buradan beş ya da altı kilometre uzakta cami görünüyor. Hayatımda ilk defa çadır toplayıp bayram namazına gideceğim. Farklı bir duygu, güzel bir his. Motosikletimin bakımlarını yaptım. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor şu anda. Yan çantaları taktım. Bunları daha önce almıştım. Arka çantayı değiştirdim. Birkaç bakımdan sonra şu anda hazır durumda. Ben de hazırım, o da hazır. Arkadaşlar motorum Türkiye turuna hazır. Yan çantalarını da taktım. Daha önceden almıştım çantaları. Arka çantayı da değiştirdim. İşlem görmüştü benim diğer çanta. Onu da değiştirdim. Şu anda Türkiye turuna hazır vaziyette. Şu sis farının kafesini de boyadım. Onun bakımını da yaptım. Şimdi kafeslere bakım zamanı. Kafeslerin durumu bu şekilde, böyle paslı. Bunları güzel bir şekilde boyayacağım. Herhangi bir eksik görünmüyor şu anda. Yola çıkmaya hazır. Yola çıktığım andan itibaren harcamalarla ilgili sizi detaylı bir şekilde bilgilendireceğim. Ne kadar benzin gitti, ne kadar yemek parası ödedim. Bunları tek tek sizinle paylaşacağım. Yemek parasını zaten yemeği kendim yapıyorum. O yüzden yemek parası çok fazla ödeyeceğimi sanmıyorum. Ama bu konuda en çok beni etkileyecek şey benzin olacaktır muhtemelen. Konaklamaya zaten para ödemiyorum. Tıraşımı bile kendim oluyorum genelde zaten. O yüzden ne kadar az masraf o kadar çok gezmek demektir. Bu turu zor şartlar altında gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bir insan kafasına koyduktan sonra bir şekilde bunu başarabiliyor. Ben de e, zamanın ne kadar kıymetli olduğunun farkında olduğum için ertelemek istemiyorum. Çünkü para bir şekilde geri gelir ama bu zaman bir daha geri gelmez. Belki ileride paranız olur ama e, zamanınız olmayabilir. Belki başka bir sıkıntılar çıkabilir. O yüzden her şey zamanında yapılmalı. Ben iki kere Türkiye turunu bitirdim. İkisinden de pişman değilim. İyi ki yapmışım. Keşke iki değil de beş yapsaydım bugüne kadar. O yüzden e, zamanında yapılmış yapılmıştır. Çünkü şartlar el vermiyor şu anda gezmeye. Benzin ücreti kat be kat arttı. O zaman e, dört ay boyunca yedi bin sekiz bin lira gibi para harcamıştım. Şu anda e, o turu yapmaya kalksam herhalde on beş bin liradan aşağı e, turumu bitiremem. Tura çıkarken yanıma alacağım ekipmanlarla ilgili bir video çektim arkadaşlar. Bunları da size tanıtmak istiyorum. Neler aldım, neler var çantamda göstermek istiyorum. İnternetten kartuş siparişi vermiştim. Onlar geldi. Elimde bir tane var. İkinci yedek olarak bunu götüreceğim. Bunu bırakacağım. Çok ağırlık yapar. Ben yedek olarak aldım bunu.
Yolda yemeğimi kendim yapacağım için bana ihtiyaç olacak bu. Eğer ki hala yetmezse yolda internetten bir tane daha bulunduğum yere sipariş verebilirim. Bunun tanesi yetmiş beş T L. En uygun fiyat. Normalde yüz liraya kadar satıyorlar. Tura çıkarken yanıma alacağım ekipmanlar bunlar arkadaşlar. İki tane yağ alacağım. Bunlar zaten daha önceden alınmıştı. O yüzden mecburen yanıma alacağım. Yoksa yanımda yük etmezdim bunları. Biliyorsunuz belirli bir tarihi var. Bunlar zamanında tüketilmesi lazım. Lastik tamir kitim var. Bir tane de köpük var böyle. Eğer ki inerse hem şişirmek için hem tamir etmek için bunu kullanacağım. Şu ana kadar hiç ihtiyacım olmadı. İnşallah bundan sonra da ihtiyacım olmaz. Bunu da iki bin on sekizde almıştım. iki bin on sekizden beri bende duruyor. Bunlar arka kaplinler. Değiştirecektim, değiştirmedim. Elimde de kaldı böyle. Yanımda taşıyacağım. Eğer ki arka fren balatası değiştirirsem bunları da değiştiririz o arada. Fren balatası da yedek vardı. Onu da yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. Elimde kalsın. Tava alacağım. İki tane kartuşum var. Bu yeni geldi internetten. Bundan iki tane verdim. İki tanesi bana yetecektir yolda. Yetmezse tekrar internetten bulunduğum bölgeye veririm. Hoparlörüm var. Bunun içerisinde ruhsatım var. Ufak tefek, e, malzemeler var. U S B'm falan var. Şarj aletim var. Kartuş başlığım var. Orkamp'ın. Aksiyon kameram var. Tıraş makinem var. Ben tıraşı yolda kendim alıyorum. Berbere de para vermiyorum. Buradan bütün berberlere selamlar. Fotokopi çıkarttım böyle A dörde. Bunu da böyle naylonun içerisine koydum yağmurdan etkilenmesin diye. beş lira. İki tane solar panelim var. Bu, e, güneş enerji panelini motorun üstüne bağlayacağım. Yanlara böyle vantuz yaptım. Çantanın üzerine yapıştıracağım. Şunlarla da bağlayıp düşmesini engelleyeceğiz. Bir tane katlanır solar panelim var. Bunu da kamp alanında kullanmak için. Ufak bir tane çakım var. yirmi binlik power bank'im var. on binlik power bank'im var. Kafa lambam var.
Mini tripodum var. Yumurta kabım var. Güneş gözlüğü. Termosum. Burada hamağım var. Çadırım var. Battaniyem var. Yastığım var. Burada da sandalyem var. Bunun dışında da başka ürünler var. Buraya sığdıramadım. Genel olarak elimdeki kamp ürünlerim bunlar arkadaşlar. Bunlarla yola çıkacağız kısmetse. Geçen yıl Türkiye turunda bazı aksilikler yaşamadım değil, yaşadım tabii ki de. Tura çıktığınız zaman ister istemez bazen aksilikler yaşıyorsunuz. Bu da turun tuzu biberi diyebiliriz. Gayet normal şeyler. Datça yolundan dönerken çadırımı kaybettim. Arkadan birisi korna çalıyor. Dedim herhalde yol istiyor. Kenara çektim, dedi ki motosikletin arkasından bir şey düştü. Baktım, kontrol ettim. Çadırım düşmüş. Geri döndüm, araştırdım, baktım çadır yok. Çadıra, çadırı birisi almış gitmiş. Çadırı kaybettik. Bayram üzereydi. Birçok yerde kapalıydı. Çadır bulmakta da zorlandım. A yüz bire girdim. Dedim A yüz birin çadırından alayım. En azından e, beğenmezsem de birkaç gün kalırım en azından çadırda. Şu bayram geçene kadar. Çadırda baktım su alıyor. Beğenmedim. Ondan sonra geri iade ettim. Dedim şimdi bir de bununla iadeyle uğraşmayayım. Başka bir çadır bakayım. En kötü ihtimal dedim kalırız yani, bir bankta yatarım yani. Bugün hiç olmaması gereken bir şey oldu. Çadırımı kaybettim. Yolda düştü. Arkamdaki araç beni uyardı. Dedi ki iki yüz metre geride dedi. Herhalde dedi çadırın düştü. Ondan sonra ben de hemen geriye döndüm. Baktım baktım yok. Bir kilometreden fazla gittim hatta. Yok, bulamadım. Bir kere gittim olmadı. İki kere gittim olmadı. Üç kere gittim olmadı. Bayağı döndüm dolaştım bulamadım. Demek ki düştüğü anda birisi aldı götürdü yani. Başka türlü olma şansı yok. O kadar büyük çadırın kaybolma ihtimali yok. Koçtaş'a çıktı. Koçtaş'tan bir tane çadır aldım. Sonra ikinciye değiştirdim. Başka bir çadır aldım. İkinci aldığım çadır kırık çıktı poli. Akşam kuracağım bir baktım. Otomatik çadırda aldığım çadır. Bir açtım, çadır poli kırık. Kuramadık. Aldım, ne kadar uğraştıysam yapamadım. En sonunda çöpe bıraktım çadırı. Moralim alt üst oldu. Bir de parktayım. Parkta da her tarafımı karıncalar sardı. Motosikletin her yerinde karıncalar.
Bin pişman oldum yola çıktığıma. Acaba dedim bu kadar sıkıntılar yaşadım, yoksa geri mi dönsem? Sonradan dedim ulan bu kadar ben hazırlanmışım, yola çıkmışım, geri dönülür mü? Yola çıktım, devam ettim. Bu sefer Manavgat'ta yangınlar başladı. Yangınlardan dolayı e, ormanlara girişimiz yasaklandı. Ormanlara giremedik. Maalesef çadırsız kaldım. Çadırı da şuraya çöpün yanına bıraktım öyle.
Dün gece bu çadırı kurmaya çok uğraştım.
Oradan Mersin'e geçtim. Mersin'de caminin avlusunda oturuyorum. Yanıma imam geldi. Ben imam olduğunu da bilmiyorum tabii. Ben buranın görevlisiyim dedi. Ben anlamadım. Bana birkaç şey sordu. O arada yangınlar var ya. Ben cevapladım. Hala sormaya devam ediyor. Biraz tartıştık onunla. O da gitti jandarmayı aradı. Dedi senden şüphelendim. Evden de bir baskı vardı. İşte ormanlar yanıyor, üzerine kalır. Sen de yanabilirsin. Ben de acaba dedim geri mi dönsem? Sonradan karar verdim. Dedim ki inat ettim. Ben bu turu bitireceğim. Doğuya devam ediyorum. Turumu bitireceğim. Ondan sonra evime döneceğim. Yani ister istemez bazen aksilikler yaşanıyor arkadaşlar. Bunları her zaman göz önünde bulundurmak lazım.
Ben e, seni ilk defa görüyorum. Burada biraz iki saat oturuyorsun. İki saat oturuyorsun.
Hayır, senin burada bana soru sormaya hakkın yok ki.
Ben, ben, görev, ben buranın görevlisiyim, tamam mı? Sorabilirim.
Bu tür aksilikler de turun tuzu biberi oluyor işte. İnsanların anlatacak bir anısı oluyor. O yüzden tura çıktığınız zaman bu tarz şeylere pek kafanızı yormayın. Devam edin, turunuzu bitirin. Türkiye turuna başladığım andan itibaren start verdiğimde ilk videoyu sizlerle paylaşacağım. Çıktığım anda sizin de haberiniz olacak. Ondan sonraki videoları da sırasıyla sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnternetimin yetmediği yerlerde kısa kısa videolar atarak sizleri de bilgilendirmiş olacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.